Selamun aleyküm. Günaydın. Hepiniz hoş geldiniz. Martılar toplanıyor. Bak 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 bak. Evet, bir sabah şafağından. Merhabalar sizlere. İşbaşı yapmışızdır lo. İşbaşı yapmışızdır lo. Şu güzelliğe bak. Şu görüntüye bak. Güneşin doğuşunu biraz seyredelim martılar eşliğinde. Martılar hepsi gelecek, buraya çökecek. Güzel bir görüntü ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Ben şuraya ağacın köşesine saklanacağım. Burada tek başımayım bu arada şu an. Şöyle duracağız, bakalım ne olacak. Martılar gelir şimdi. Karga indi. Karga indiyse devamı gelir şimdi. Evet, geliyorlar. Geliyorlar. Martı bir tane gelsin yeter. Geldiler, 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 geldiler. Bak şimdi nasıl dolacak burası. Dikkat et. Geldiler, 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 geldiler. Her taraftan gelmeye başlayacaklar. Bak, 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 dikkat et. Şu manzaranın güzelliğini görüyor musunuz? Burada çalışıyorum. Şimdi şurada büyük bir tane kümes olacaktı benim. Of diyorum. Dadından yenmezdi, dadından. Taraf martı doldu. Birazdan burası var ya, ana baba günü gibi olacak. Yine geliyorlar, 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 geliyorlar. Şu an ben burada oturduğumdan dolayı biraz ürküyorlar. Sonuçta yabani hayvanlar. Çoğalmaya başladılar. Kavga çıktı. Hala geliyorlar. Çoğalmaya başladılar. Bak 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 bak. Rüzgar da öyle bir güzel esiyor ki. Püfür püfür şu an.
Evet, birazdan saldırı başlar. Etrafta ne kadar martı varsa gelir. Kavgalar başlıyor. Yemek kavgası, bak bak bak. Güzel bir görüntü şimdi ortaya çıkacak. Günü geliyorlar. Manzaraya dikkat manzaraya. Vay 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 vay. Vay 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 vay. İnişler başlıyor, inişler. Hadi güzel bir görüntü ortaya çıkaralım. Dostlar, postalar geliyor. Maşallah. Kümeyi nasıl toparlıyor? Görüyor musun? Dağınıkları hemen içine alıyor. Bu tarafa geçti. Buradan mı çıkacak bakayım? Ya buradan çıkacak ya oradan. Yok, kaydı. Bakayım. Harbiden mi kaydı? Bu tarafa doğru kaydı lan. Lan hemen ha buradaymış lan. Ben de nerede arıyorum onları, gördün mü? Kuşlar buradaymış, ben bu tarafta arıyorum. Sabah salımı da farklı oluyor ha. Akşam da güzel oluyor ama sabah çok daha farklı oluyor.
Ey maşallah. Gidecek. Gitti. Bakayım. Yok. Döndü. Gel lan bana. Gel. Bakayım nereden çıkacağım. Aa. Şey gibi lan. Arkada bir tane kaçak geldi. Mardin. Düşebilir. O bir tane kaçak gidiyor. Bu ne? Burada. Dibimden geçecek. Neredense bir daha gelecek. Artık kış geldi. Yapraklar dökülmeye başladı, görüyor musunuz? Her taraf yaprak. Şuradan güzel bir izleriz onları. Manzaraya karşı güzel oldu. Dönüyor. Arabalar eşliğinde. Kaç tane var burada? Sayabilen varsa helal olsun. Bakalım kim sayacak bu postaları? Bana oynuyorlar ha. Vay vay, nereden çıktı gördün mü? Resmen kameraya oynuyorlar. Gel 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 gel. Hoppala. Gitmesi lazım ya, niye gitmiyor ya? Hoppa.
Başladı.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. İyi gidiyor. Çalışıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Büyük şehirdeyiz.
Evet dostlar, evdeyiz. Biraz geç kaldık maalesef ki. Kuşlarımız ne durumda? İyi çok şükür, bak dışkılar düzelmeye başlamış. Toparlamışlar. Katılaşmaya başlamış. Evet, toparlamışlar çok şükür. Şimdi kaydırma yapacağız arkadaşlar. Yumurta kaydırma nasıl olur? Öncelikle onu söyleyeceğim bu videoda sizlere. Yumurta nasıl kaydırılır? Yumurtayı kaydırmak istiyorsan nasıl yapmalısın? Onu söyleyeceğim bu videoda. Çünkü bazı arkadaşlar bu konu hakkında sürekli yorum yazıp duruyorlar. Bu konu hakkında bilgisi olmayan arkadaşlarımız var. O yüzden bugün böyle bir video yapmak istedim. Küçük enişteye yumurta kaydıracağız arkadaşlar. Nasıl kaydıracağız? Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi küçük enişte bugün bir tane yumurta yaptı. Yumurta yapmış. Yarın da bir yumurta yapması lazım ki ikinci yumurtayı tamamlasın. Yarın ikinci yumurtayı yaptıktan sonra benim hemen şurada alacayla beyazın yumurtaları var arkadaşlar. Her ikisini yapmışlar. Yani kaydıracağınız yumurta öncelikle kaydıracağınız kuşun yumurtasından önce olması lazım. Ya da aynı gün yumurtlamaları gerekiyor. Saatler bile fark eder bak, öncelikle onu söyleyeyim. Yumurtayı şimdi yarın küçük enişte ikinci yumurtayı yaptıktan sonra ne yapacağım? Orada olan iki tane yumurtayı alacağım. Küçük eniştenin altına kaydıracağım arkadaşlar. Durum böyle olması lazım. Öbür türlüsü size söyleyeyim. Yani eğer kaydıracağınız yumurta bu kuşun yumurtasından sonraysa geçmiş olsun, o yumurtalar yalan olur. Çünkü kuşlar günü geldiği dakika eğer içinden yavru çıkmazsa, eğer o yumurtanın içinden yavru çıkmazsa yumurtanın üzerinden kalkmaya başlarlar. Onu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar bu konuda fikir sahibi olmadıkları için böyle bir yorum yapmak istedim.
Küçük kardeşlerimiz bu konuları bilmiyorlar. Allah'ın izniyle bu videomuzdan sonra artık öğrenecekler ve kaydıracaklar yumurtaları bu şekil kuşların altına kaydırabilecekler. Çok şükür kuşlarımız sağlıklarına kavuştular. İnşallah bir daha öyle bir sıkıntı yaşamayız dostlar. Bir daha inşallah öyle bir sıkıntı yaşamayız. Yavrularım acıkmış. Şarjım bitti. Bunlar yine yumurtlamış. Dün akşamki bütün yorumları okuyamadım. Hakkınızı helal edin. Birkaç gün böyle bir yoğunluk içerisindeyiz. Yorgun argın geliyoruz. Geç geliyoruz işten. Bu yüzden yetişemediysem affola. Kuşumuz sağlığı falan gayet yerinde. Yarası da iyileşmek üzere. Yemeğini de yemiş. Suyun içine dışkı girmiş. Şunu bir atalım. Bir tane abim burası hakkında bir yorum yazmış, demiş ki ya o sepetin demiş kir içinde. Arkadaşlar ne yapabilirim? <laughs> Bunu, ya burası kirlenmiş ya, demiş ki burası kirlenmiş demiş. Yani şuraya bakın, 100 tane 150 tane kuş besliyorum. Normal değil mi? Gayet normal ve doğal arkadaşlar. Olabilir böyle şeyler. Tabii ki onun yorumu benim için önemli. Bunu da öncelikle söyleyeyim. Bu iyi bir şey benim için. Tedbirli olmak lazım. Ama yani istesek de istemesek de bunlar olacak arkadaşlar. Bunlar olacak. Bu aslan parçam maalesef ki bu çakçılım ayağını kırmış. Benim bilgim dışında oluşmuş bu. Bunu nasıl yapacağız, nasıl kaynatacağız hiç bilmiyorum. Ama ayağını belinden kırmış arkadaşlar. Şuranın şu trenin üzerine çıkmaya çalışmış. Büyük ihtimalle ayağı o köşelere möşelere mi takıldı, ne oldu? Ayağını kırdı. Ben de o kuşların arasından çektim onu. Burayı komple ona ayırdım. Buraya çektim onu. İnşallah sağlığına kavuştururuz ama kırığı çok kötü. Baya bir kötü bir kırığı var. Ben daha önce böyle bir kırıkla denk gelmedim. Dade. Abi çok hareketli ya. Ayağını daha kötü yapacak. Elleyemiyorum kuşu ya. Vallahi billahi ya. Yaboz gibi ya bu dişi. Nasıl yapacağız o dişi? Yaboz gibi ya. Biz onu ayağını iyileştirsek de, biz onun ayağını sarsak da yine o bu hareketleriyle yine mahvedecek. He? Vallahi yine mahvedecek. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.